Merhaba çocuklar. Hazır olun çünkü şimdi size Doğu'nun mistik topraklarından gelen, içinde sihir, cesaret ve iyiliğin olduğu harika bir masal anlatacağım. Bu, Alaaddin ve Sihirli Lambası'nın hikayesi. Bir zamanlar uzak bir şehirde Alaaddin adında fakir ama iyi yürekli bir genç yaşarmış. Annesiyle birlikte çok mütevazı bir hayatları varmış. Alaaddin çalışmaktan çok sokaklarda oyun oynamayı severmiş. Hayali bir gün annesini mutlu edecek kadar zengin olmakmış. Günlerden bir gün kendisini amcası olarak tanıtan yaşlı ve kötü niyetli bir büyücü Alaaddin'in karşısına çıkmış. Büyücü aslında çok uzaklardan geliyormuş ve Alaaddin'in ailesinin tek çocuğu olduğunu biliyormuş. Ona kimsenin giremediği sihirli bir mağarada bir lamba olduğunu söylemiş. Mağaranın girişi dar olduğu için oraya sadece Alaaddin'in girebileceğini anlatmış. Alaaddin, annesinin hayatını iyileştirebileceği umuduyla tereddüt etmeden büyücüye inanmış. Mağaraya girmiş ve büyücünün tarif ettiği lambayı bulmuş. Ama tam mağaradan çıkacağı sırada büyücü onu içeride kapana kıstırmış. Alaaddin korku içinde kalmış ve lambayı elinde sıkıca tutmuş. Derken eski ve paslı lambayı ovuşturunca koca bir cin çıkmış. Bu cin lambanın efendisi olan kişiye her istediğini verebilen güçlü bir cinmiş. Alaaddin ilk dileğiyle kendisini ve lambayı annesinin yanına ışınlamış. Kısa sürede lamba sayesinde zengin olmuş. Ama Alaaddin'in kalbi tüm bu zenginliklere rağmen padişahın kızı güzel Prenses Yasemin için atıyormuş. Cinin yardımıyla kendisini bir prens gibi göstermiş ve Prenses Yasemin'le evlenmiş. Mutlulukları herkesin dilindeymiş. Fakat bu mutluluk uzun sürmemiş. Kötü büyücü Alaaddin'i kıskanıyormuş ve o sihirli lambayı geri almak istiyormuş. Bir gün Alaaddin şehir dışındayken büyücü dilenci kılığına girmiş ve sarayın önüne gelmiş. "Eski lambalarınızı yeni lambalarla değiştirin" diye bağırmış. Prenses Yasemin eski paslı lambanın ne kadar değerli olduğunu bilmediği için onu bir yeni lambayla takas etmiş. Büyücü lambayı alır almaz cini çağırmış ve Alaaddin'in tüm zenginliğini, sarayını ve hatta Prenses Yasemin'i sihirli bir şekilde eski haline çevirmiş. Alaaddin döndüğünde her şeyini kaybettiğini görmüş. Ama pes etmemiş. Hatırladığı bir şey varmış. Mağaradayken büyücünün ona verdiği sihirli bir yüzük. Alaaddin yüzüğünü ovuşturunca ondan küçük bir cin çıkmış. Bu cin çok güçlü değilmiş ama Alaaddin'i istediği yere götürebilirmiş. Alaaddin, "Beni hemen büyücünün ve prensesin yanına götür" diye dilemiş.
Göz açıp kapayıncaya kadar kendini büyücünün sarayında Prenses Yasemin'in yanında bulmuş. Büyücü o sırada dinleniyormuş. Alaaddin ve prenses bir plan yapmışlar. Prenses büyücüye nazikçe davranmış ve onu kandırmış. "Ey kudretli büyücü, sana özel bir şarap ikram etmek istiyorum." Büyücü bu teklifi kabul edince prenses şarabına uyku tozu katmış. Şarabı içen büyücü derin bir uykuya dalmış. Alaaddin hemen lambayı büyücünün elinden almış, onu ovuşturmuş ve büyük dumanlı cin tekrar ortaya çıkmış. Cin, "Dileğin nedir efendim?" diye gürlemiş. Alaaddin, "Sarayımı, tüm zenginliklerimi ve hayatımı geri istiyorum ve bu kötü büyücüyü bir daha kimsenin bulamayacağı uzak bir yere gönder" diye buyurmuş. Cin, Alaaddin'in tüm dileklerini yerine getirmiş. Büyücünün sarayı Alaaddin'in göz alıcı sarayına dönüşmüş. Alaaddin ve Prenses Yasemin eski mutlu hayatlarına dönmüşler ve sonsuza kadar mutlu yaşamışlar. İşte böyle çocuklar. En büyük sihir, sihirli bir lambada değil, kalpteki iyilik, dürüstlük ve cesarettedir. Unutmayın, ne kadar zengin olursanız olun, dürüstlük ve sevgi en büyük hazinedir.